Mardin mutfağımızın geleneksel lezzetlerinden biri olan haşu yani iç pilavımızı yapacağız bugün. Gerekli malzemelerimiz baldo pirinç, dana etimiz, baharatlardan yeni bahar, karabiber, tuz, maydanoz ve çiğ bademimiz. Şimdi haşu pilavımızın nasıl yapıldığını bir görelim. Yarım çay bardağı sıvı yağ.
Doğramış olduğumuz parça etimizi
kavurup suyunu çektireceğiz. Kaynar suyumuza çiğ bademleri ilave ediyoruz. Kapatıyoruz. Pilavımızın püf noktası iyicene kavuracağız. Şöyle. Suyumuzu ilave ettikten sonra kapağını kapatıp kısık ateşte demlemeye bırakıyoruz. Pilavımızı pişirdik, hazırladık. Malzemelerimizi doğradık. Bademlerimizi kavurduk, etimizi kavurduk ve şu an karıştırma işlemimize geçiyoruz.
Gel abi.
Karıştırdıktan sonra baharat, maydanoz, et, pilavın birleşimini şu şekilde yapacağız.